Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu sizlerle ne yapıyoruz? Bu arada arkadaşlar bu ikinci part. Şu efekti alayım ben.
Part ikiyi bırakmak zorunda kaldık çünkü arkadaşlar iki part ikiyi bırakmak zorunda kaldık. Çünkü telefonun şarjı bitiyordu.
Çünkü şarjım bitti. Biz en son una çiziyorduk ve
Ve şuna bakın.
bayağı yaptık arkadaşlar.
İlk ben mi göstereyim sen mi? İkimiz de şöyle gösterelim.
Şöyle ver şöyle.
Bildiğimiz tablo gibi birli şöyle. Anam.
Aa baksana çok güzel değil mi?
Evet arkadaşlar, bu arada bu yuvarlakların içindeki yuvarlakları ben çizdim. O sayıları falan e, o yaptı.
Ben çizdim.
Alarmı erteledim mi yoksa kapattım mı?
Kapattım.
Kapat, erteleme.
Şimdi. Aa dur. Nereye koydun o boyayı? Şu boyayı.
Bilmiyorum. Ha, bunun içine bunu bunu.
Sen bir şey söyleyeceğim. Ver. Şuraları boyaman lazım.
Nereleri?
Bu ikisinde.
Neden?
Buraları.
Oraları net.
Bunlar çünkü buna göre bayağı küçük bu ikisi.
Hani buraları çizdik ya biz, o yüzden boyamadım ben.
İşte o yüzden boya.
Şu pembeyi ve sen boyasana, ben onu boyayamıyorum bak burada.
Tamam.
Galiba. Bu mu?
Boyarım. Yok.
Yok ya, bu bu. Heh, bu. Keşke bunu kullansaydık ya, bu daha iyiydi. Onu versene bana.
Dur. Şey nerede açacak?
In awaken, I wanna neck.
Telefonu yan çevirsene.
Bir şeye bakacağım. Bu arada gerçekten bir şeye bakacağım.
Alayım ben. Aa bacağım.
Bir şeye bakacaktım.
Sonra bakarsın.
Kızım biraz. Orayı ıslattın mı?
Aa.
Ya ıslatmışım dedim.
Ya ıslat şey o. Hani su şey yapmıştık ya.
Hı.
Hadi otur.
Açık giyin kanka biraz. Kapalı giyin kanka biraz. Arap mısın? Açık giyin kanka birazcık. Misin bir şey mi neydi ya? O şarkı var ya.
Hür doğdum hür yaşarım, sana ne sana ne.
Ne sana ne, köle miyim sana ben, ay sana ne sana ne.
Mele miyim sana ben, ay sana ne sana ne.
Hadi kanka. Bu videoyu paylaşacağız galiba.
Evet.
Evet, paylaşalım.
Ve bir şey söyleyeyim mi? YouTube videomda, yani YouTube kanalımda ilk defa uzun videolarım olacak.
Evet yani bu videolar bölümünden beri geleden paylaşacağız biz.
Bir şey söyleyeyim mi?
İki.
Benim e, bir milyon kanalım oluyordu. Kuzenim kapattı.
Adı neydi peki?
Yiğit Talha.
Yiğit Talha mı? Neden Talha?
Ne bileyim ben.
Senin miydi?
Kuzenim.
Ha.
Kuzenim kapattı benim kanalımı. Bir milyona dört beş kişi kalmıştı. Ah, ama hızlı boya.
E bu farklı renk. Bastırdın mı şimdi?
Ver bunu.
Köle miyim ben sana ne?
Sana ben nane sana
Hür doğdum hür yaş.
hür yaşarım.
Sana ne, sana ne?
Sana ne? Köle miyim de sana ben?
Köle miyim sana ben? Ay sana ne, sana ne?
Sana. Ay yok ki orada.
Hayır, bazı şeylerde ay diyorlar böyle. Sana ben ay köle miyim sana ben ay sana ne, sana ne?
Ama normali ay yok.
Burada her şeyi her şeyi o yapmış gibi görünebilir arkadaşlar ama ikimiz yaptık.
Şey gibi ay sana ne diyorsun ya. Şey hani sen şey yapıyorsun ya, ay sana ne falan diyorsun ya. Ay Saralla.
Sarella.
<laughs> Geldi aklıma.
Kızım Sarella nerede?
Nerede o küçük pembiş?
Burada çok dombili gözükebilirim yemek yediğim için.
Kolunu versene.
Ama aslında
Kolunu şöyle kır. Şöyle. Evet bayağı.
ben kolumu ters.
Zargana.
Bak. Bak. Bak böyle ya, normalde böyle durar ya insanlarınki. Benimki böyle duruyor. Bak kolumu ters döndürdüm. Köle miyim sana ben?
Hadi hadi. Alarmı bas.
Oğlum kapat diyoruz. Neden kapanmıyor, direkt çalıyor?
Öyle.
Alarmın nerede senin?
Hı.
Alarmlardan kapatacağım.
Zaten bir tane şey kalmış.
Köle miyim sana ben?
İyiyim sana ben sana.
Ay sana ne, sana ne?
Arkadaşlar bu arada e, onun çizemediği yerlerde ben yardımcı oldum. Benim çizemediğim yerlerde o bana yardımcı oldu. İkimizin de çizim yeteneği mükemmel.
Arkadaşlar şu anda bizim ne çizdiğimiz, onu çizdiğimiz için acele etmeye çalışıyorum çünkü iki saat üç dakika bu videoyu part saniye e, part part birini çektiğimizde o kadardı.
yirmi altı dakika saniye.
Şimdi part ikisini çekiyoruz. Saat kaç oldu bilmiyorum yani. Hatta saat kaç? on altıya otuz yedi.
Ablam mı? Ablam mı? Ablam mı?
Evet.
Söylesene.
Niye ki?
Göstererek. Göster.
Gel gösterelim beraber. Ama oraya kadar gidebilir miyiz?
Hadi gideriz gel. Az dur.
Telefonu alıp da gel. Neyse gel.
Gel hadi gel.
Abla bekle. Bekle.
Bay bay şimdilik.